Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalçapkı'nın setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere 54. bölüm çekimleri... AVM'de devam ediyor. Seyran palyaço kıyafetiyle AVM'de satış yapıyor. Ferit ise yeni sevgilisi Nevra ile bu AVM'de e, Seyran'dan balon alacak. Tabii bu sahnelerin kamera arkası görüntüleri ise hemen kanalımızda bulunuyor. Eğer sizlerde dizinin yeni bölümünü merak ediyorsanız Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.